Kaç gün? Evet, e, toplantımızı yönetmek üzere ve de konuşmanı yapmak üzere sözü sevgili yol arkadaşımız İstanbul'da başkanımız Erol Demirel sözü. Buyurun başkanım.
Türkiye Çağdaş Demokrat Platform'un ve İstanbul Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Birliği grubunun çok değerli başkanı, Genel Başkanım, TÜRMOB Genel Başkanım, TÜRMOB'un çok değerli Genel Başkan adayı, önceki dönem Oda Başkanımız, odamızın çok değerli başta yönetim kurulu üyeleri olmak üzere kurul üyeleri, çok değerli misafirlerimiz, TÜRMOB'un çok değerli kurul üyeleri, çok değerli meslektaşlarım, delege arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, hoş geldiniz. Günlerdir yollardayız. Başta grup başkanımız olmak üzere genel başkanımız, genel başkan yardımcımız ve bize yol arkadaşı olan yoldaşlarımızla birlikte İstanbul'da on beş Haziran'da elde ettiğimiz başarıyı TÜRMOB'a taşımak, Türkiye Çağdaş Demokratlarının başarısı haline geçirmek, getirmek için Genel Başkan adayımızla birlikte bütün Türkiye'yi dolaştık.
Meslektaşlarımızla, delegelerimizle, arkadaşlarımızla buluştuk, destek ve katkılarını aldık. Ayrı ayrı isimlerimiz olsa da, ayrı ayrı kentlerde bulunsak da, ayrı ayrı yerlerde oturuyor olsak da, Türkiye Çağdaş Demokratları olarak çok büyük bir aile olduğumuzu, bunun yanı sıra çağdaş demokrat anlayışa çok büyük bir güven ve destek olduğunu bir kez daha gördük. Şimdi buradayız. Meslek ve memleket sevdamızın kalbindeyiz. Sevdanın, inancın, mücadelenin, kararlılığın ve zaferlerin kentinde İstanbul'dayız. İstanbul Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Birliği grubunun sevgi dolu yüreğinde, sımsıkı dostlukların sevgi dolu sıcağında, yani güneşin sofrasındayız. Hoş geldiniz. Bugün burada TÜRMOB Genel Kurulu'ndan önce son toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Öncelikle ben çok az bir süre kaldı artık görevini tamamlamasına, genel başkanlık görevini tamamlamasına Emre Başkanımıza, Emre Kartaloğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten görev süresi içerisinde çok, gerçekten Türkiye çok sıkıntılı günlerden geçti. Pandemiler, depremler, mesleki anlamda sistem sorunları, işte enflasyon düzeltmesi, bütün bu zorlu süreçlerde kendisi yol arkadaşlarıyla birlikte, TÜRMOB yöneticileriyle birlikte gerçekten gece gündüz çalışarak başarılı, çok başarılı bir genel başkanlık süreci yaşadı. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum Genel Başkanım. Grup başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hem bir grup başkanı olarak hem TÜRMOB Genel Sekreteri olarak aslında o hem en gencimiz hem de en çalışkanımızdı. Bütün bu süreçte Yol göstericiliğiyle, denemi, deneyimiyle, işbirliği, oyun kurmakla, her açıdan destek olmakla yirmi dört saat neredeyse gece gündüz yaptıklarımızı, yapacaklarımızı düşünmekle çok büyük bugüne kadar katkılar verdi. Bu süreçte de verdi. Bundan sonra da vermeye devam edecek. Grup başkanımıza teşekkür ediyorum. Değerli yol arkadaşlarım, değerli katılımcılar, değerli misafirler. Ülkemiz uzunca bir süredir, biraz önce sözünü ettiğim gibi Cumhuriyet tarihinin belki de en ağır koşullarından, ekonomik, sosyal, siyasal anlamda en ağır koşullarından geçiyor. Ekonomik durumu yani artık kelimelerle ifade edilebilir değil. Açlık sınırının altında yaşayan insanların sayısının her geçen gün daha da arttığı bir ülkede yaşıyoruz maalesef. Hukukun artık üstünlerin hukuku olduğu bir süreci yaşıyoruz. İdarenin yapmış olduğu eylemlere karşı bizi koruyacak olan tek şey olan hukuktan artık umar beklemiyoruz. Çare beklemiyor hale geldik. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Farklı düşünenlerin, farklı düşüncede olanların, basın mensuplarının, emekçilerin, hatta aydınların, yazarların, sadece belediye başkanlarının, belediye yöneticilerinin sadece düşüncelerinden ötürü yıllarca, aylarca hapislerde yattığı, hücrelerde kaldığı bir süreci yaşıyoruz. Bizim mesleğimize gelince, bizim mesleğimizde gerçekten bütün bunlardan fazlasıyla nasibini alıyor. Zaten hep söylüyoruz. Bir ülkede demokrasi yoksa, bir ülkede hukuk güvenliği yoksa, o ülkede insanlar, kurumlar özgürce düşüncelerini ortaya koyamıyorlarsa, o ülkede yalnızca mali müşavirler, muhasebeciler mutlu olamaz. Bizim mesleğimizin sorunları ülkemizin sorunlarından bağımsız olarak düşünülemez.
Yaşadık. Biraz, biraz sonra genel başkanımız, genel başkan adayımız da bilgilendirmeler yapacaklar. Bir enflasyon düzeltmesi yaşadık. Liyakatsizliğin nerelere gelebileceğini gördük. Nasıl sadece ben yaptım oldu diye, ben yaptım olur düşüncesiyle bir toplum, bir meslek grubu, bir ülke, bir ülke gerçekten çok büyük bir zararlara itilebiliyorsa bunu gördük. O yüzden mesleğimizin çok önemli sorunları var. Farkındayız, biliyoruz. Çok önemli mesleki taleplerimiz var, biliyoruz. Bunların sonuna kadar mücadelesini vereceğiz. Ama aynı zamanda bu mücadelenin bu ülkede özgürlük, bağımsızlık ve demokrasi mücadelesi olduğunu da biliyoruz. Çağdaş Demokrat Platforma, Çağdaş Demokrat muhasebecilere bu anlamda büyük görev düşüyor. Hepimize büyük sorumluluk düşüyor. Bu sorumluluk duygusu içerisinde olduğumuzun sorumluluk duygusu içindeyiz ve bu sorumluluk duygusu içerisinde bir TÜRMOB Genel Kurulu'na daha gidiyoruz. Şunu biliyoruz. Çağdaş Demokratlar bugüne kadar olduğu gibi on sekiz on dokuz Ekim'de de on dört on beş Haziran'da olduğu gibi yine bir büyük başarı elde edecekler. Yine hep birlikte Çağdaş Demokratların yönetiminde bir TÜRMOB oluşturacağız. Bundan en ufak bir kuşkumuz yok. Ama çok daha güçlü bir şekilde gelmek zorundayız. En ufak bir boşluğa tahammülümüz yok. Hüseyin Yıldız arkadaşımız içimizden biri. Türkiye Çağdaş Demokrat Platform'un İstanbul'da yaptığı grup meclisi toplantısında oy birliğiyle genel başkan adayı oldu. Hüseyin Yıldız içimizden biri dedim.
Yeminli mali müşavir bugün kendisi ama ilk meslek, mesleğe ilk adımını üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı meslek yasası kapsamında mesleğe ilk adımını S M M olarak İstanbul Mali Müşavirler Odası'na kaydını yaptırarak başladı. Daha sonra yeminli mali müşavirliğe geçti. O günlerden beri bir çalışma arkadaşlığımız, bir yol arkadaşlığımız var. Hem Türkiye'de toplumsal mücadele anlamında hem mesleğin daha ileriye taşınması anlamında özverili çalışmalarını biliyoruz. Aynı şekilde TÜRMOB'da Disiplin Kurulu Başkanlığından, Genel Saymanlıktan bugün Genel Başkan Yardımcılığına kadar TÜRMOB'un neredeyse bütün kurullarında görev almış bir arkadaşımız. Mesleğimizin sorunlarını, taleplerini bütün kurumlar nezdinde, bütün TÜRMOB yöneticileriyle birlikte sonuna kadar savunmuş, oralara gitmiş, gelmiş, mücadelesini vermiş bir arkadaşımız. Aynı şekilde mecliste de yeri geldiğinde sabahlayarak bu mücadelenin önderlerinden olmuştur. Dolayısıyla Hüseyin Yıldız arkadaşımıza ben başarılar diliyorum. Elbette sizlerin de desteğiyle, sizlerin de desteğini aldığında, ki bundan hiçbir kuşkumuz yok, tüm Türkiye'nin desteğiyle genel başkan olduğunda da bütün bu tecrübeyi hem siyasi anlamda hem mesleki anlamda elde etmiş olduğu bütün bu tecrübeyi yine takım ruhu içerisinde, yine hep birlikte, yine sizlerin desteğiyle, yine sizlerin katkılarıyla daha ileriye taşımak için elinden geleni yapacağına hiçbir kuşkumuz yok. Ben kendisine başarılar diliyorum. Yolumuz açık olsun diyorum. Bir başarıyı, daha büyük bir başarıyı on sekiz on dokuz Ekim'de elde edeceğimiz düşüncesiyle hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız.